Evet, tekrardan bir iki dakikada olsa sizi eğlendirmek için buradayım. Ya şimdi biraz gene video gelemedi. Bir hastalık durumu falan oldu. Bazı işlerim vardı. Sınavlar da vardı. O yüzden bir süre gelemedi gene ama tekrardan buradayım. Şimdi ise aklınıza hiç gelmeyecek, aman Allah'ım ne yapıyorsun Serhat dedirtecek bir video yapıyorum. E, biliyorsunuz ben en son e, Savannah'da galiba Void'i kesmiştim. En kısa maplerde Void'i kesme serimde. Bir sonrakini yapıyoruz onun, yani çok bir olay yok. Şimdi sol olarak gösterirsek en son Savannah'da e, bu videoyu yapmıştım. Onu da gidip izleyebilirsiniz. Şimdi sırada Mars var. Çok daha kısa bir map Savannah'dan. on iki metre daha kısa. Umarım yapabiliriz. Daha kısa gözüküyor ve Savannah gibi mortar koyabileceğimiz falan bir yer de yok. Hemen kuleleri bir halledelim ama ilk önce. Ben Enforcer'la yapmayı planlıyorum. Gözüme bir güzel gözüktü şu an yani. Sebebini bilmiyorum. Kesinlikle Farm, Commander bunlar zaten fix. Golden Commando bir de Phaser alıyorum. Ya bunlar acaba bunlarla kesebilir miyiz bilmiyorum ama deneyeceğiz. Şu Halloween eventi de bu arada üç güne bitiyor. Acaba ne eventi gelecek? Çok heyecanlıyım. Oyuna girdim, direkt Mars geldi. Güzel. Hemen seçelim, başlayalım. Şimdi şöyle başlamak istiyorum. Hemen bir tane Enforcer atacağım abi bekletmeden. Can kaybetmemek için. Boss geldiğinde boss'u geçirmemiz lazım. Hemen de farm atıyorum. Şimdi ben slow'lar gelene kadar, yani wave dörde kadar hiçbir şey yapmayacağım abi. Bu adamın hepsini öldürmesini bekleyeceğim. Şimdi, şimdi slow'lar geliyor. Ee, ona göre ben de şunu upgrade edeceğim. Hemen şunu basalım. Tamam, şimdi bu adam bunları tutacak. Yani boss geldiğinde şu arkaya bir tane daha falan atma ihtiyacı olabilir. Onu sonra hallederiz. Hallediyorsun değil mi lan? Bak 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 geçmiyor. Bak bak, bak iki tane geçmiş. Oğlum yazdım bunları bak bir kenara. Ay kola bak, görüyorum bunları. Şimdi bu wave'de ee, bütün zombiler karışık gelecek bu. Hepsini alamayacak. O yüzden arkaya bir tane daha destek atacağım buraya. Hızlılar, normaller, slow'lar hepsi aynı anda geleceği için bir tane daha koydum. Aslında tek başına tutarmış lan. Hiç gerek yokmuş sana ha. Valla. Neyse en azından bu kaçanları alıyor. Oğlum biraz daha vur lan. Bir kere daha vur. Bir kere daha. Oh be, son anda beş yüzlük upgrade yaptım. Şimdi hemen bunu da upgrade'e basalım. Boss'u bunlar yirmi beş canın altına düşürür diye umuyorum. Yani düşürmeleri lazım. Umarım düşürürler. Alır oğlum, yirmi beş altına düşürün dedim, hiçbir şey yapamadınız, bu adamın yüz canı var. Ver Allah sizi kahretsin, altmış sekiz canına geçiyor adam. He, buna ne yapabiliriz peki? Bir tane daha koyabiliriz şu köşeye. Herhangi bir farm upgrade'i yapamayız ama. Bir de bunu bunu yapmamız lazım şu üç bin sekiz yüzlü. Yapalım abi, mecbur. Yoksa bu geçer yani. Şimdi ben bu farmı da upgrade'e basıyorum. Görünmezler geleceğini bildiğim için şu ikisini upgrade edeceğim. Şöyle seni verdim. Şöyle de şunu upgrade'e bastım. Tamam. Bu burada kalsın. Böyle arada geçiyor. Onlara ihtiyaç oluyor bakın gördüğünüz gibi. Şimdi Wave on dörtte Necromancer gelecek. Ben onu bekliyorum abi. Wave on dörtteki Necromancer gelene kadar benim şu bin altı yüz ellilik upgrade'i basmam lazım. He, bu iki boss'u nasıl alırız onu hiç bilmiyorum ama. Reis sen bu boss'lara bir fokus atsan şöyle bakayım. Evet, hiçbir işe yaramadı. Güzel. Olmadı şu arkadakini e, elektrikli yapacağız bunları değil de. Ki o bile alabilir mi bilmiyorum ama. Tamam, bunu elektrikliye basalım. Gerçi bunu daha sekiz yüz vermemiz lazım. Yetmiyor evet. Bu hidden'ları hızlı öldürürlerse, para gelirse yapabiliriz. Olmadı bu ikisinden birini satacağım. Hemen öldürdüler gerçi, güzel.
Wave geçecek mi peki? Geçsin artık, bu vurmaya başladı. Heh, şöyle basayım hemen. Hızlıca öldürmesi lazım. Şunu da öldür, çok güzel. Şimdi bir de bize biraz şansa ihtiyacımız var, yoksa öldük yani. Bunlardan boss çıkmaması lazım. Oğlum harbi boss çıkmadı. Oğlum seviyorum lan sizi misterler. Bazen de yapıyorsunuz şu işi valla. Şunu yaptım. Ne yapıyorum biliyor musunuz? Bir tane daha farm yapayım mı? Yoksa bunu elektrikli mi yapayım? Ne yapayım? Abi at ya bir tane daha farm. Bu alır diye düşünüyorum ya Necromancer'ı. Oğlum Necromancer'ın bayağı canını yedi lan bu adam. Burada yüz canına kadar düşürdü zaten. Oğlum hayır ya. Boss çıkmasın işte ya. Bu adam burada başka şeylerle ilgileniyor. Bir tane mi bu? Oğlum. Abi cümlemi bitirsin. Oho bu ne kanka, ne yaptınız burada ya? Wave hızlı geçsin, bir tane Golden Commando atacağım ben. Başka çare yok. Buradan boss çıkarsa zaten öldüm şu an. Ha wave geçti ama tamam. Şuraya atıyorum. Abi atmama gerek var mı? İki tane boss var sadece ya. Atmama gerek yok gibi, farm maxladım. Ya full farm oynuyorum. Atın ölümü arpadan olacak galiba. Sen beni, sen de bin iki yüz yaptım. Tamam şimdi Golden Commando atacağım. Çünkü boss geliyor artık, lazım. Büyük boss'u rahat alırız. Golden Commando öldürür onu. Zaten şuraya gelene kadar bir de burada Enforcer vurur herhalde. E bunu alırsın değil mi burada sen? Bak böyle yirmi yirmi vurarak. Oğlum kaç tane boss çıkacak daha mystery'lerden? Bu ne, beş oldu ya. Wave on dokuz oldu. Yeni bir düşman geliyor dedi. Ne gelecek şu an? Bir farm upgrade yapayım da. Ha lavalar geliyormuş, tamam. Oyunu oynamayı oynamayı unutuyor çünkü insan. Oyuna bir hiçbir update gelmeyince girmiyorum doğal olarak oyuna. Bakmıyorum ne olduğunu. Yani oyun beş altı yıldır falan Halloween update'inde. Tabi biraz abartı oldu ama. O kadar uzun süredir Halloween update'inde ki oyun, artık bakmıyorum oyuna ne geldiğine falan. Hadi abi farmlar para versin. Biraz hızlı, biraz seri. Bas abi Golden Commando'ya. Heh. Şimdi rahatım. Şimdi bu hepsini temizlerken farm yapmaya devam edebilirim. Evet bu toksikler bu arada yani imkanı yok artık bizim enforcer'ların bir iş yapmasına. Toksikler yüzünden hiçbir şey yapamayacak bizim enforcer'lar. Oğlum Golden Commando'yu yolun yakınına koymuşuz bak. Toksiklerin geldiğini görünce bir tırstım ben ha. Biraz zorlanıyor gibi gözüküyor. Bir tane daha komando koyalım şöyle Golden Commando hemen yanına. Şöyle bunu upgrade edelim. Hemen onun yanına bir tane daha. Abi şeyi yaparken, savanayı yaparken mortarla oynuyordum. Allah kahretsin, mortar boşa sallıyordu. Deli olmuştum ben o oyunu ya. Rastgele bir yere ateş ediyor böyle. Nereye olduğu da belli değil. O, bu da boşa vuruyor. Lan vursana artık. <laughs> Komandolara kadar hızlı öldürüyor ki adam daha ona savurmadan şey olmuş oluyor. Ölmüş oluyor canavar. Abi ben şimdi dört tane Golden Commando'mu kırdım. Yapabileceğim kadar da farm yaptım. Burada artık orman var. Şurada y- oğlum ne güzel gözüküyor lan. Şöyle yürüse oğlum baya güzel olmuş ha. Neyse ne diyordum ben? Yani işte burada baya farm var. Tamam mı? Kule sınırını da doldurdum. Oturup tek tek komando maxlayacağım şimdi. Başka yapacak hiçbir şeyim yok. Oğlum ne oluyor lan buna? Tit- lan sana ne oluyor oğlum? Titriyor bak bu vururken. Oğlum ne oluyor sana?
Reis nereye vuruyorsun? Oğlum bu mal olmuş ha. O iyi değil bak, ona bir şey yapın, o iyi değil. Oğlum bu adam titriyor vururken. Bu ne oluyor? Bu ne bağımlısı bu? Bak abi normal normal vuruyor. Oğlum bu da titriyor. Beyler bunlara ne olmuş? <laughs> Abi bu adam iyi değil bak, ciddi söylüyorum. Bu ikisi iyi değil ha şu an. Şimdi bu arada büyük boss geliyor. Şu sarı olan. Şunu maxladım. Ee, buna on altı binliği bastım. Bir de şuna hız upgrade'e basacağım. Bir de şunu basayım. Şu arabayı bir gönderelim önden. Araba gidene kadar bunları temizleyecekler zaten. Araba boss'a çarpsın maksadıyla gönderdim. Arabayı gönderdim de boss gelmeyi planlıyor mu tam olarak peki? Yok abi boss gel... Ba- Bir tane daha gönderdim. Arabanın yenisi geliyor. Boss gelir mi artık? Şükür geldi abi. Şöyle hız basalım hemen. Yani hıza da gerek yokmuş. Direkt yok oldu zaten. Gene araba bir şey yaramadı abi. Ulan ya. Baya kolay ilerliyoruz. Umarım başımıza bir şey çıkmaz gene bak. Öbür videoda birkaç kere yanlışlıkla ölmüştük. Yani yanlışlıkla mı denir aslında ona? Ne denir bilmiyorum ama. Fark etmeden birkaç tane adam geçmiş ölmüştük o videoda. Bu videoda umarım aynısı olmaz ya. otuz dörde geldim çünkü ölmek istemiyorum. Çok boss geldi, çok boss geldi. Bir daha hemen hız araba basalım hemen hemen. Bunu da maxladım. Şimdi para biriktireceğim. Farm satmamak için para biriktireceğim. İkisini de aynı anda kuracağım komandoların max halini. Bu map'e mortar almadım çünkü yani map'te mortar koyulacak yer yok. Hani şu gemiye mi koyayım, nereye koyayım mortarı burada? Şu uzay gemilerine koyuluyor şurada gördükleriniz. Bir de şu tepelere koyuluyor galiba da yani çok kötü yerler. Ben de direkt almadım, Enforcer'la deneyeyim dedim. Abi ben seni anlamadım ha. Sen bir şeyler yaptın burada. Ama o bu üç tane falan vuruş attı, tamam mı? Üçünü de boşa salladı. Bir arkasına bir önüne ama boss'a tutturamadı. Titriyor ya o yüzden. Bak, bak gene öyle bak. <laughs> Bu adamlar iyi değil ha. Bu kule bug'lı, bunu kullanmayın. Necromancer boss'u stunlayabilseler de eğer çok güzel olurdu. Ben tutardım bunları ama onu stunlayamıyorlar. Bir dakika, çok geldi. Çok geldi. Çok geldi. Çok geldi. Hemen hız araba. Hemen hemen hemen. Anında basarım, acımam. Hatta hatta ee, Air Strike'ı açıp atsam mı diye düşünüyorum şu an. Sanki o o o bir dakika. Burada işler karışır. Burada işler karışır. O taşları kim koydu oraya ya? Adam koyamıyoruz oradan. Hemen şunu maxla abi. Sat şöyle bir tane daha. Hemen bir tane daha. Hemen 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 hemen. Tamam. İkisinde maxlayacak para varmış. Şöyle tekrar hız, tekrar hız. Ona, oğlum onlar ne? Bir dakika. Air Strike'ı aç. yedi saniye mi? Abi niye cooldown var? Yeni açtım. Ee, Air Strike'ı artık atacak adam kalmadı ki. Ne yapayım? Şuna mı atayım tek başına? Neyse şimdi tek tek phaser koymaya başlayabiliriz. Şu bir olsun şöyle. Şu iki olsun. Böyle üç. Bu da dört. Ee, benim para <laughs> burada biter abi. Başka hiçbir şey koyamıyorum. Para bitti. Abi mortarın eksikliğini fark ediyorsunuz ama değil mi? Bir önceki videoda mortar aldığımda adamlar bu kadar birikmiyordu. Çünkü mortar en azından alan hasarı vuruyordu. Abi baksana, alan hasarı olmadığı için çok oyalanıyorlar. Bu arada hayvan gibi para geliyor farmlar gerek olmadan. O yüzden şöyle koyalım bunlardan. Farmlar para verdi abi. Hepsini satalım şöyle. Artık hiçbirine gerek yok. Bir tane kule alanı bırakacağım. Onun yerine de full şey koyacağım. Şu air strike atacağım full. Alan hasarı çünkü bu da. Şöyle air strike, şöyle air strike. Bir daha attım ondan. Bakın bunu direkt maxlıyorum. Hemen şuraya bir air strike atıyorum. Sonra bunu satıyorum. Şöyle bir de hızlandırma basalım. Şunu da hızlandırma basalım. Buna niye bastım ki ben? Çok saçmaydı evet. Hemen şöyle Şuraya bir air strike daha alabilirim. Adamların gardiyanları geldi bak. Orada stun attılar buna. Ne oluyor? beş F P S'e düştü oyunum. Niye şu an bu kadar kasıyor oyun? Oğlum Void... Niye beş F P S oynuyorum oğlum ben oyunu şu an? Oğlum ne oldu? Void geldi, oyun çöktü. Ne alakası var? Bir de oyun çökmedi. Ben E S C'ye bastım. Bir üç iş gününe falan açıldı şu an. Ayarlara geçmem de bir beş gün alır herhalde. Abi çok saçma ya. Çok saçma ya. Abi niye çöktü oyunum benim Roblox gibi bir oyunda? Oğlum Void'in stun attığı anda bu oyun çöküyor. Öyle bir şey mi var? Vallahi yıkacağım, yok edeceğim şimdi. Neden çöktü oğlum benim oyunum ya? Abi hemen şöyle bir Void'e geleyim ben. Tamam mı? Şimdi bir acı çekerek tekrar bu Enforcer'la onunla bununla oynayarak, farm yaparak Void'e geleceğim. Ben videoyu orada geri açacağım size, bekle. Abi geçen maç bayağı şanslıydık da şimdi ne oldu? Bu kadar boss normal mi ya? Bir tane de aradan sıyrıldı bak üç canla. Lan bir boss daha çıktı. Eyvah eyvah. Farmlar para versin, erkenden Golden Commando atmak zorundayım. Abi ne alaka bu kadar boss ya? Oğlum bunların var ya, son levelin dışında böyle titremiyorlar ha bak. Bak bu levelde normal normal vuruyorlar abi, son levele gelince bir titreyerek vuruyorlar, aman aman. Oğlum ne oldu, bunlar son levelinde böyle değilmiş ki, bak gene titriyorlar bunlar. Oğlum ne oluyor oğlum? <laughs> Ne oluyor oğlum buna? Son levelden de beter oldu. Böyle çok speedler falan gelince nereye vuracaklarını şaşırıyorlar. O yüzden böyle bug'a girip titremeye başlıyorlar bence. Burada bizim şansımızın biraz tutması lazım. Biraz biraz iyi bir şans olması lazım. Yoksa öleceğiz burada. Yoksa burada can vereceğiz. Bir hız basalım. Bunu da upgrade ediyorum artık. Umurumda değil. Şu arabayı da basalım. Air Strike'ı da aç. Oğlum bir şey yapın lan. Tamam alırsınız değil mi bunları? Lan hala bir şey yapamıyorum. Allah kahretsin. Ee, bunu alırlar ama. Tamam bunu alırlar. Bunları da alırlar. Bunu atmama gerek var mı? Bunu atmama gerek yoktur umarım ya. Tamam bir araba çağıralım. Oğlum ölüyorum lan şaka maka. Alo alo. Neler slime slime stunlayın hadi be. Gene geldi bu misterlerden ama. Bak şuraya bir air strike atıyorsun, orayı yok ediyor şimdi, izle. Of. Lan var ya ucundaydı, öldüm sandım ha. O kırmızılardan çok adam çıkınca böyle zorluyorlar bizi. Oğlum daha deminki maçta ne kadar şanslıydım. Mystery'lerden de boss çıkmıyordu. O kırmızılardan da az boss çıkmıştı. Reis sen nereye vuruyorsun ya şu an? Abi Allah'ım ya. Mortarı bıraktık, bunları aldık. Düzgün adamlar olduğu yere vuruyorlar dedik. Adam boşa sallıyor, bir de bilerek yapıyor onu ya. <laughs> Oğlum bu adam bağımlısı falan. Bu adamı bir alın götürün, buna bir baktırın, delirmiş o. Şu anda bir tık zorlanıyorum. Hemen şuraya bir air strike atacağım. Hızlı gel. Ne olur. Air strike gel artık. Tamam. Ee, bir tık ölmeye yaklaştık çünkü. Orada bir sıkıntı oldu. altı tane Golden Commando'yu tekrardan yaptım. Gene Phaser'lara geçeceğim. Artık Void geldiğinde ne yapayım? Allah'a yalvarayım. Allah'ım ne olur oyunum çökmesin falan. Ne bileyim. Ya da Roblox'un yapımcısına ne olur oyunumu çökertme falan. Ne bileyim oğlum, ne yapabilirim oyun çökmesine? Nasıl, nasıl bir karşı gelebilirim ben oyun çökmesine? Ha böyle commander'lar yaptım, birbirlerine bakıyorlar.
Bunu da e, böyle geriye bakan yaptım. Birisi, birisi geçerse o da bana haber verecek. E, öyle yaptım yani. İyi yapmışım bence. Abi çok boş yapıyoruz ya. Gene şimdi oyun çökecek var ya, çıldıracağım burada. Delireceğim artık. Hayır, şöyle bir kötü yanı var. Kuleleri geri alayım. Kuleler stun yiyince oyun çöküyor. O yüzden kuleleri geri alayım da diyemiyorsun. Çünkü adam ilk geldiğinde map'in hepsini stunlıyor zaten. Yani kuleleri geri alma gibi bir şansın yok. Abi ben şöyle yapacağım. Mesela grafik kalitesini şöyle düşürsem çeksem bire. Of. Piksel piksel oynayalım şöyle biraz. <laughs> Şimdi ben ben daha deminki yaptığım gibi şöyle bir airstrike. Ardından bir airstrike daha, hiç bekletmiyoruz. Şuna da hız basalım. O zaten airstrike'ı cooldown'a giriyor sonra. Ee, hız hız bitti mi? Hemen şöyle yenisini basalım. Şöyle bir de araba getirelim abi. Araba önemli. Bütün phaser'ları doldurduktan sonra e, Void geliyor bu arada. Airstrike şöyle. E, hız basalım. Arabayı da basalım hemen. Beyler hemen gardiyanlara falan kilitlenirseniz çok iyi olur, biliyor musunuz mu? Tamam, stun attı şu an. Oyun çökmedi, çok iyi. Şu ikisini de sat abi. Boş iş onlar orada. Şöyle upgrade basalım. Tamam. Hemen hemen airstrike atıyorum şu arkaya doğru. Gerekli gerekli. Grafikleri geri max'a aldım abi. Lazım. Önemli. Bir airstrike. E, airstrike var mı? Yok. Hız basalım, araba basalım. Şuraya bir commander. Airstrike kapat abi bunu. Ya adamı adamı sildim, kapat diyorum adama. Yok böyle bir şey ya. Hemen şuraya. Hız. Araba. Void çok yanımıza geldi. Öyle olmasını ben beğenmiyorum yalnız. Ee, o, onun gitmesini söyleyin abi ona. Çünkü stun atarsa şu an biteriz. Hemen bir airstrike. Hemen araba. Sat bunu. Ee, o sırada sana hız ve araba bastıktan sonra sana tekrar şuraya bir airstrike atarsak. Void'e kilitlenmişler bu arada, çok iyi. Hemen bunu sat. Ee, bir hız basmam lazım ama benim. Unutuyorum onu. Onu unutmamak lazım. Şöyle. Sat abi. Tekrar. Hız. Oğlum ben onu upgrade etmemiştim de. Oğlum U F O altına koydum. Hayır işte bunu yapma ya. Bunu yapma ya. Bunu bana yapamazsın ya. Lan adamlar geçiyor. Beyler sıkın biraz. Sıkın sıkın sıkın. Tekrar Void'e kilitlenebilir miyiz acaba? Şöyle. Şöyle. Tekrar airstrike. Tekrar airstrike. Tekrar airstrike. Bir hız basalım. Hız lazım. Buraya biraz fokus alabilir miyiz şu adama? Hadi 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 hadi. Hadi.
Şu adamın önüne airstrike atmak lazım sürekli. Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Şöyle hemen bir airstrike. Bak o onlar çıktığı anda, çıktığı anda atıyorum. Bir daha spam ediyor. Bir daha attım. Hız basmam lazım. Hız araba. Şöyle bastım. Hemen şöyle bir daha airstrike. O tam önüne spam. Eyvah. Bu çok kötü oldu. Niye böyle oldu? Airstrike. At abi. Bak işte. Tam bunları çıkarmadan önce atmam gerekiyordu. Bunu da at. Hız bas. Getir abi bunu buraya. Koy, koy kafasına bunu. Bak tam onları spam ettiği anda çok iyi. Önüne hiç kimse gel- Aa gelmiş. Olsun olsun olsun. Alırız değil mi? Beyler. Beyler on altı binci. <laughs> Sonunda. Eee. Allah'ını al. Öl öl anası satayım. Ölmemiştir belki. At at hepsini at abi at. Ölmemiştir öl. Hala atıyorum. <laughs> Sonunda ya. Abi ne lanet bir şey. Oyun çöküyor. Ya adam stun atıyor, oyun gidiyor. E S C basıyorum, beş saate açılıyor. Terledim ya, bunda da terledim ya. Aşağıda bu arada açıklama kısmında Discord sunucumuz var. Oraya da gelmeyi unutmayın. Orada bazenleri event falan olunca sizi de çağırıp beraber event falan yapıyoruz adam lazım olunca. Ya da direkt oradan oynamak istediğiniz biriyle konuşup oyun oynayabilirsiniz. Tower, herhangi bir oyunu. Bu arada bir sonraki video herhangi bir Tower Defense videosu falan olmayacak. O size sürpriz olsun. Bu videodan da bu kadar olsun. Başım ağrıyor. Yoruldum. Bittim. Yok oldum. Mahvoldum. İçimden geçildi. Neredeyse bu kadar.